doksan öncesi bütün konut stoğunda deniz kumu var. O zaman nasıl böyle korkutucu bir tablo ortaya çıkmayacağını söyleyebiliriz ki?
Ya olur mu böyle bir şey ya? E, doğru dürüst yapsın. Evet. Belki içindeki tuz bir miktar korozyon yapar, demiri bir miktar şey yapar ama yapı böyle çökmez. Burada bin dokuz yüzde...
Deniz kumundan yapılması başlı başına yıkılması anlamına gelmiyor mu?
Hayır efendim, ne alakası var ya?
Midye kabuğu çıkıyor, deniz kabuğu çıkıyor.
Olabilir.
Ne bileyim işte
Denizden elememiş, almış, getirmiş ama bu, bu, bu yapının çökmesi anlamına gelmez. İstanbul'da bin dokuz yüz bin dokuz yüz iki sıralarında yapılmış yapılarda bu tür tespitlerde bulundu betonun içinde. Ama beton mukavemeti o dönemde iki beton iki yüz yirmi diye kabul ederdik biz standarttı. iki yüz yetmiş.
yüz yıllık binada deniz kumu kullanılmış ve mukavemeti hala koruyor mu?
Ha, içinde midye kabuğu. Evet.
Hocam şu an benim bayağı ezberimi bozdunuz yani deniz kumu kullanıldıysa bir binada benim gözümde her an yıkılabilir.
Yok canım, olur mu öyle bir şey ya? O zaman İstanbul'un yüzde ellisi gitti demek.
E öyle diyorlar zaten.
Bundan zevk alan bazı insanlar var.
Niye zevk alsın hocam? Millet korkuyor.
E,